Evet arkadaşlar, ara, aracımıza bindik. Ee, evdeki e, ta, gerek taze olsun gerek bayat olsun, yani kesinlikle çöpe atmayı düşünmedik. Bu ekmekleri götürüp boş bir araziye inşallah kuşların yemesi için bırakacağız. Çünkü iyi bir kar yağdı şu anda. Bence onlar da çaresizdir. Ee, herkesi bu şekilde bu iyiliğe, bu akıma davet ediyorum. Evet arkadaşlar, e, boş bir araziye geldik. Elimizdeki ekmekleri inşallah bu araziye bırakacağız ki bu civarda da şu kuşları gördük. İnşallah o kuşların yemesine vesile olacağız. Ee, bu videodaki amaç arkadaşlar, şu soğuk kış günlerinde, özellikle karın çok yağdığı, yağdığı zamanlarda inanın bu kuşların hepimizin merhametine ihtiyacı var. Bir akım oluşturmak. İnşallah bu akıma herkes katılır. Sağ olun, teşekkür ederiz. Birazdan da videoyu paylaşacağız. Ee, dışarı çok soğuk. Gerçekten insanoğlu <laughs> bile bu kadar üşüyorken hayvanlar da illaki üşüyordur. Hele de kuşlar. Yiyecek bir şey bulamıyorlar. Biz de buraya ekmeğimizi bıraktık. Birazdan inşallah gelip yerler. Ee, herkes bu şekilde böyle bir şeyler yaparsa sadece bir kişinin yapmasıyla olmuyor, yetmiyor. Herkesin bu şekilde gelip böyle e, boş arazilere özellikle veya evlerinizin balkonlarına ekmek bırakmaları gerekiyor ki e, yani Allah rızası için yapmak gerekiyor. Herkesi bu akıma davet ediyoruz. Allah herkesin yapacağı iyilikten razı olsun inşallah.